Nemlendirme, koruma, onarma, 3 muhteşem etki tek kremde buluştu. Phantel Krem, tam koruma ve yüksek nemle dermatolog ve eczacıların bir numaralı tavsiyesi. Hem günlük bakım, hem cilt onarım, hem ellere, hem yüze, hem de cilde komple ve kusursuz bakım için tek krem. Phantel kremi sürdüğünüz gibi cildinizdeki nem oranı sadece bir dakikada %60'a çıkar. Su bazlı oluşuyla yağlılık hissi bırakmaz. Pul pul dökülmeler, çatlaklar, kızarmalar, tahrişler son bulur ve asla tüylenme yapmaz. Bir bitkinin suyu depoladığı gibi nemi cilde hapseder, 36 saat boyunca cildiniz nemli, yumuşak ve canlı kalır. Egzama, sedef, kızarıklık, uçuk, sivilce, tüm cilt sorunlarını hızla tedavi eder, izlerini geçirir, pürüzsüz bir cilt bırakır. Kolonya, dezenfektan ve kimyasallardan zarar görmüş ellere yeniden hayat verir. Phantel Krem hep taze, hep canlı, hep yeni. Cildinizin yeni dostu Phantel Krem şimdi urav.com.tr ve tüm eczanelerde.